Arkadaşlar, kameraman arkadaşım şu anda tahmin bile edemezsin. Enişte ne haber?
Ha, süperiz abi.
Akif'im.
Sen nasılsın? İyisin?
İyiyim. Musa olmayınca görev sana düştü.
Evet, evet.
Cep telefonuyla.
Evet abi, Musa'nın işini elinden alacağım Allah'ın izniyle.
Evet, inşallah.
<laughs>
<laughs> Musa'cığım sana da selam olsun. Fevzi abi vazgeçilmezimiz arkadaşlar. Fevzi abi tabii ki şu anda arabayı hazırladı. Fevzi abi söz sende.
Startı verdik Mustafa Bey.
Startı verdim tabii, sen onları o kadar hızlı alıyorsun ki bak. Tık tık gel abi. Hepsi hazırlandı. Devam et abi. Akif'im gel. Akif bu arada kamera arkasındasın. Sence ne renk yapmalıyız?
Bence beyaz kalmalı gibi.
He?
Bence beyaz kalmalı ama düşünülebilir.
Düşünülebilir.
Evet.
Gerçekten videonun başında ben dedim ki Reynmen inşallah rengini değiştirmez dedim. Beyaz bir araba çünkü beyaz hiç yok biliyorsun. Şimdi bu kadar Fevzi abi. Bu kadar mıydı yani?
Şimdilik.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Birazdan tampondayız. Ve tamponla devam edeceğiz. Sonrasında bilmiyorum. Akif ne diyorsun?
Abi tamponu da sökelim bence abi.
He?
Tamponu da sökelim bence.
Tamponu da söküyoruz. Bak geldi abi.
Eyvah. Eyvah.
Eyvah. Baba mesleği atasporu.
Arkayı da sökebiliriz.
Arkayı da al abi. Al Akif abi. Kameramanımız burada. Ve sana da ufak bir hatıra olsun. Bak bak bak. Kameraman ya.
Evet.
<laughs> Akif Gürbüz.
Abi çok güzel oldu. Ee, artık burada çıkabilir araç. <laughs>
Evet. Hızlıdan. Şimdi sırada ne var abi?
Sırada montaja başlayacağız.
Evet. Are you ready?
Çok yakın zamanda.
Çok yakın zaman. Hadi bakalım. Arkadaşlar güzel bir İstanbul turu gerçekleştirdik sabah. Daha doğrusu ben İstinye Park'ta sağ olsunlar Aykut bana bir kahve ısmarladı.
Evet.
Eğitimdeki Aykut işe astı geldi buraya. Sonrasında Musa ile Aykut akşama kadar dolaştılar. Ben de sevgili Aykut Kara'nın yanına geldim. Fevzi abi her zamanki gibi arabayı söküp parçalaması artık takdire şayet. Tabii ki bu an şu an görmüş olduğunuz bu jantlarla, tamponsuz haliyle ve bitmiş haliyle o kadar before after'ı büyük olacak. Before, bak Fevzi abi hiç değişmiş mi gördün mü? Beyaz saçları vardı, yine beyaz.
Biraz yaşlandım sadece.
Biraz yaşlandı.
Yok abi, gençsin hala.
Kütahya'dan kardeşimiz yeni işi hayırlı olsun. İstanbul'a göç etmiş. Gelmiş burada.
Hayırlı olsun abi.
Ta yıllar önce bize gelmiş, araba bırakmış. sekiz yıl önce oradan hatırlıyor beni.
Benim de bir göz aşinalığım var sanki bir yerden.
Sen nereden hatırlıyorsun? sekiz yıl önce on iki yaşındaydın lan.
<laughs> Yok, hayır.
Arkadaş yeni değil ama arkadaş eski çok.
He? Arkadaş aramıza yeni düştü. Yeni düşen Aykut var.
<laughs> Tamam, Almancı pozunu veriyor.
<laughs> Evet Alman. Bir de Müslüm Baba var. Müslüm.
Kim gelmiş?
Ankara'dan Mustafa abim gelmiş.
Ankara'dan. <laughs>
Kim geldi abi, ne oluyor? Karton bardak, maske.
Kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a ısmarladık.
Yurdum insanı.
Evet. Sadece burası on bin euro.
on bir bin.
on bir bin.
Euro da on buçuk. Yani
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne sandın oğlum?
pahalıymış. Yıldız sever karbonu.
İbo nasıl?
Tamamdır.
on on ha?
Numara be.
Evet.
Bak daha hepsi oturmuyor.
Daha hiçbir şey yok.
Mustafa bizi
Hep.
Şey ne oldu abi, üst tavan?
durdurduğu için. Ya dur ya dur, sırayla ya, sırayla sırayla.
Dur daha bir, bir, bir.
Yapmayak mı? Yapmadım mı?
Yaptık ya.
Yaptık oğlum. Allah Allah. Oradan patlatıyoruz direkt. Gel gel. Gel. Gel gel.
<laughs> Vallahi çok güzel olmuş abi. <laughs> Çok güzel olmuş. İbo gel bak. Gel, sen seversin gösterişi şovu.
Yıldız.
Gel. Gel.
<laughs> Yıldız sever İbo gel.
Benim doğum tarihimdeki yıldız onun.
Bak yıldız. Çok iyi değil mi? Vallahi çok güzel olmuş.
Onun kumandasına daha pil almadık. Pil alacağız.
Allah çok güzel olmuş. Abi Kur'an çarpsın çok beğendim, yemin ediyorum. Vallahi on numara olmuş. Hiç şu an acaba şey yapmasak mı?
Rengine karıştırmasak mı diyorsun? Öyle bir şey yapsan da biz sevinsek.
Ya Mustafa abi.
Abi ya. <laughs> Ben renk seçenekleri getirdim. Ben jantları falan takılınca.
Oğlum ne güzel duruyor tavan ya.
Çok iyi abi.
İbo her gün galiba şeye biniyorsun böyle yıldızlı tavana.
<laughs>
Tabii İbo.
Yo yo, İbo birinden iniyor birine biniyor, doğru.
Kes, kestekli evlerden ke,
Seni çok almadı da ben.
Kamera karşısında görgüsüzlük yapmak istemiyorum.
kestekli ahırlardan direkt G'ye inen.
Benim içim içimi yiyor.
Şeyler var değil mi abi daha?
Normal bir İbo, normal bir şey ver ya.
Ne böyle? Tepki mi?
De normal bir tepki.
Abi anasını avradını s***
Ulan telefonum.
<laughs> Ya, Ali dayının yanından yemişsin ya.
numara olmuş. Çok iyi. Yemin ederim.
Şimdi renk seçeneklerine geçiyorum. Ben hemen geliyorum. En başını almadın ama nasıl bağırdığını sen gördün.
Evet. Evet.
Fazlası zarar, boş ver. Abi şu elimde görmüş olduğunuz ve bej renklerimizle beraber matını da yaptırdım. Bak bunları da büyüttüm bilerek, sen üç numara deyince şimdi yapacağız. Sinan'ım, kardeşim, senin hemşerin var burada, Sivaslı.
Abi ne yapıyorsun? Ya hoş bulduk.
Kap kaplamanın ilklerinden bu da on on bir yıllık arkadaşım.
Yani hemşerisi nerede yok ki?
Yani İstanbul'da
Hemşerisi nerede yok ki? Her herkes Sivaslı.
Kırşehir Kamanlı da var, Adanalı var. Şöyle en azından yapıştırıp bir bakalım mı?
Bence yapıştırmayak abi.
Elimize yapışmaz, bir gör.
Bence böyle bırak ya.
Ha?
Bence böyle bırak ya.
Yok ya.
Ya oğlum dur ya.
Oğlum adam patlamak istiyor. Öyle anlayamaz.
Ne diyorsunuz abi?
Şuna şey versene bir tane ha.
Sen sevmedin abi. Sen senin
Keç, keçeli kr kredi
Pembeye karşı biriyim ya.
yok sen.
kartıyla kapla.
Benim bir tane tahminim var ama abi.
Ne o?
Dördü seçeceksin bence.
Dört bu. Dört. O dört çok pembe ya.
Vallahi.
Evet biz böyle böyle bir pembeyle pembesizlik arasında kaldık.
Dört. Abi bu o renk değil mi? Şey attım ya sana.
Evet aynen işte dün git. Bunun aslında neyin rengi biliyor musun? Dün açtım Hello Kitty var ya, Hello Kitty'den buldum bu rengi.
Harbi mi?
Aynen.
Yakışır.
Yakışır.
Aslan kardeşim.
Aa jantlarımız yok daha, dur.
Daha dur daha.
Daha jantlar gelmedi moruk.
Bakalım.
Sen bir jantlar gelsin. Bak bunlar takılmamış ledler.
Jantları bitirecek.
Jantlar abi bir şey takamıyoruz ki biz kara vermeden.
Hmm.
Ben takınca onları sökemez ki onları bir daha.
Aykut Karan çok acıktık ya.
Tamam söyle. Tamam abi yo yo ben ben ısmarlayacağım hemen hepinize yemek.
Kameraların önünde söylüyorum.
Bütün herkese yemek ısmarlıyorum.
Oo, kesene bereket abi.
Sen hangisini diyorsun abi?
Olacağı için.
Ben senin fikrini merak ediyorum. Sence? Sen ben biliyor musun?
Yani uzun sürekli süreli konuşmak, yani kullanmak istiyorsa bejlere giderim.
Ona...
Hani uzun süreli.
Hı hı.
Pembeden daha hızlı sıkılabilirsin. Ama yok abi ben altı ay sonra canım sıkılır gelirim değiştiririm dersen yeni mekanımıza o zaman
Şu nasıl bir renk abi? Bunu burada anlıyoruz değil mi?
aslında tam böyle bir kırk. Aslında tam o olmaz da mesela bir mesela bir bir olabilir. Mesela ya şu dört fena değil bence.
bir ile dört arasında.
Yani pembe yapılsa benim işime gelir, çılgın bir proje olup herkes çıldırır.
Abi ama biliyorum biz şovmen adamız be.
Ama karizmamız var. Ha?
He?
Tabii o orası.
Biz şovmen adamız abi.
Çıldırırlar.
Bak adam rengi adam.
Gör.
Adam rengi bak abi.
Ya hayır, kötü değil abi. Bak ben kötü demiyorum.
Kötü değil.
Abi bu arada bu böyle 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 bir pembe değil yani. Anladın mı?
Aynen aynen hiç değil.
İbo belki binmek istemezsin falan, o yüzden yapıyorum biraz da. Sen şimdi
On numara.
İbo'nun tişörtüne bakar mısın?
Bence çok...
<laughs> Nasıl bilmek istemeyecek kere yani.
Ya bu benim değil, bu Yusuf'un.
Bilerek bugün giyindim.
Bu Yusuf'un balığı.
Vay be.
İbo.
Reynmen'le tanıştığım ilk gün galadan bir sahne. Sonra ikinci gün gecenin bir körü gizli numaradan bir bilinmeyen bir numaradan aradılar. Sonra üçüncü gün bir anda dört on sekizde geldi.
Seni mi aradım ben, tacizci miyim abi? Siz niye bu
He?
Gizli numaradan aradı falan.
ithamlar ya? Ben geldiğimden beri hiç hakkımda düzgün bir şey konuşulmadı.
Hayır, kendi, kendi, kendi numarandan aramadım. Başka bir numaradan aradın ya şarjım yok diye. Yine şey yok. <laughs>
Ha evet olabilir. Şimdi abi ben bunu böyle atacağım çaktırmadan. Hangisi acil?
Üf, patladım.
Sanki bu ya bu gerçi bu, bu tek şeydir de burada R olsa var ya.
O bin, bin euro.
Ha?
R mi?
O bin euro.
Abi her şeyin parasını söylemeyi bırakır mısın?
R mi? R mi?
<laughs> Ya ya.
Evet abi. Var mıdır?
Yaparız istiyorsan.
Var mıdır değil, yaparız abi.
Harbi yapar mıyız abi? Aynı böyle R.
Bir de ışıklı olacak var ya.
Evet. Bir de gölgeli R falan.
Gölgeli R. Işık yok, ışık yok. Gölgeli yapılır abi, sorun değil.
Biliyor musun?
Onlar yapar, hiç merak etme ya.
Hatta direkt buraya çıkaralım.
Sen sadece hangi renkte istiyorsun onu söyleyeceğim.
Pembe
Hiç masraf
Yok bu yarım bu.
yaparsak pembe olacak.
yapmayalım.
Öyle mi? Yok kalabilir abi.
Ve gri mi olsun, sarı mı olsun?
Sarı sarı. Sarı da cırtlak durur. Sarı, pembe, siyah.
Aa benim ya şimdi bunu ulan satacağız şimdi. Gün gelecek bu bir satılacak bu araba şimdi öyle.
Ama şey abi, folyo yapılır.
Yo yo şey dedim benim R var ya.
Yapılır abi.
Değil mi?
Aynen, folyo olarak yapılsa geri sökersin abi satacağın zaman.
Tam Rain Mobil olsun abi.
Ama bir tek burada Brabus kalacak. Onu yapamayız. O çünkü küçük metal.
Yo o kal. Aha.
Ne ya?
Onu
Abi bu böyle tam oturacak değil mi buna?
biz yapmıyoruz abi. Bunlar kaplayacaklar ya, altına altına girmesi lazım, yoksa beyaz çizgi kalacak.
Kaplandıktan sonra üstüne
Bu da mı kaplanacak?
Ha.
bunun altı.
Bak bunun altına girmesi lazım ya kaplarken.
Hı hı. Hı hı.
Onun için biz yapıştırmıyoruz. Bekliyoruz işte. Bir Bunlar okey desin, bizim işimiz kolay.
Hmm, Abi çok güzel olmuş şey ama aydınlatmalar.
Bunlar uzun, uzunlarda falan delici yanacak yani.
O uzunda patlıyor değil mi abi?
Tabii aynen.
Hmm.
Biri direkt kaçar yani.
Peki şimdi senin o bahsettiğin şey olur mu? Hani hava alma durumu falan.
Ya bu sadece e, diye...
Ya olsa bile bu arabanın maksimum iki yüz ki abi. Bu G altmış üç de olsa maksimum iki yüz.
Tamam işte o kadar.
Vallahi.
Biz önceden sadece söyleriz, anladın mı? Öyle düşün.
Müthiş, müthiş. Biraz vakit geçirelim, o sonra renge karar versin benim takipçilerim.
Tamam tabii.
Kurban olduklarım.
Kurban olduğum takipçilerim.
Ballarım. Of, daha jant gelecek. Daha buraya.
O jantlarla.
Ey.
Jantlar ama aynen çok iyi.
Abi.
Jantlar.
Jantlar, jantlar.
Şimdi bunlar var değil mi?
Sen bir şeyi bir...
Bunlar var. Şunlar mı var?
Bunları söküyoruz, kaplıyoruz, geri takıyoruz. İstersen bunlara başka bir şey mesela takabiliriz.
Bizim taktıklarımızı mı bilmek istiyorsun?
Evet abi.
Söyleyeyim sana gel.
Aynen.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada da ledler var.
Ne kadar genişler.
Bunda da, bunda da ledler yanıyor böyle.
Tamam.
Öyle mi?
Şu arkasını komple taktık.
Hı hı.
Şunlar. Arka komple, yani aslında bütün arabanın her yeri dışlarından gördüğün alt kısmını belden aşağı hepsi değişti.
Tavanıma yapıldı komple.
Abi mesela şey ayarı var ya bunda. Atıyorum şuradaki ne deniyor buna ya?
Sinyal.
Sinyal.
Sinyaller e, sinyaller kurtarıyorsa geçiyor araba mesela. Bu fark ettirmez değil mi? Çok.
Sinyaller kurtarıyorsa geçmeli, ayna geçiyorsa kurtarıyor. Ayna abi.
Bunda öyle ben.
Aynen.
Öyle mi?
Oğlum sinyal zaten arabanın üstünde.
Hayır, ben mesela şey yaptım, bunu kurtarınca araba kurtarıyor. Şurayı, şuradan bahsediyorum.
Bu bu açıdan baktığın zaman diyorsun değil mi abi?
Olmaz ki. O yok abi.
Evet, o
Evet.
Bak
Aynen.
açıdan baktığım zaman.
şöyle düşün.
Tabii tabii, araba çok belli.
A- aynı şekilde gidiyorum bak. Nerede bittiğini gör de arabanın ne kadar büyüdüğünü gör bak.
Evet.
Bir tane daha bundan yapıyoruz yani. İki tane oluyor. Zaten jantını göremediğin için araba kendini göstermiyor. Ne yaptın? Kardeşinle mesajlaşıyor mu?
Hangi kardeşim?
Vardı ya Justin Timberlake.
<laughs> Timberlake.
İyi aramız iyi ya. Sağ olsun. Selam var sana gelmeden önce.
Justin Bieber'laki olan aşkını biliyorsun değil mi?
Say hi dedi.
Tabii.
Adamı not defteri kullanmış kullanmış adam en sonunda
Bilmem mi var abi?
Bizi sapık ilan ettiler abi ya.
patladı. He?
Biz sadece orada karı kız atmadık ya.
Yok canım, ne alaka.
Bana not defteri olarak
Ne var canım o
Onu
kullandık.
kadar.
yapmayan bu arada.
O, bu arada ilk tane ilk, ilk defa bir tane video söylüyorum ben. Onun için özel video çekelim biz seninle.
Ben de seni.
<laughs> Tüm gerçekler.
Masa başı. Evet, tüm gerçekler.
Adam bunu attı bana. Dedim ya dedim G kasaya Rolls Royce kapak mı yaptınız lan dedim.
Bu, bu şoku atlattık.
Tamam mı? Bu tamam.
Acilde. Bu tamam.
Dedim bana acil dedim, jantları göndermeden kapakları düzeltin. Logoyu gönderdim. Bir de bak salak Amerikalılar anlasın diye harfli böyle yapıyorum ha. Anlatmaya çalışıyorum adamlara. Neyse adamlar dedi tamam düzeltiyoruz. Bunu attılar bana.
Ne o abi?
Aa!
O ne?
Aa! Logodan tiksindim şu an. Aa!
Reynmen'in yeni logosu arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aa!
Dedim oğlum ne oluyor? En sonunda düzelttiler, gönderdiler. T burada.
Kanıt var mı?
Kanıt var.
Ha yok, almadı bir daha resmini.
Hani abi?
Gördüm ama. Canlı FaceTime'da gördüğüm için resim istemedim.
Biz yine beraber gelmiştik.
Yine beraberdik abi.
O bir ne flashback mi deniliyor?
Dört kasada değil mi? Tamam, flashback gittik oraya.
Aynen.
Bir göster kanka onu.
<laughs> Tamam.
Benim cebi, şeyimde, sırtımda Yusuf abinin babasının montu.
Altında bir tane Balenciaga ayakkabı, kahverengi bir tane ceketi var.
<laughs> Evet, deri değil mi?
Evet.
Saçını başını böyle bağırıyor falan. İbo bir yandan bağırıyor.
Abi açalım açalım hadi.
Ve zaman hızlı geçiyor maşallah diyelim.
İlk defa ben
Şimdi maşallah.
Kaç sene oldu?
üç sene oldu mu, dört sene?
üç mü? iki mi oldu, üç mü oldu abi?
İkinci sene bitti işte.
Tabii iki oldu.
Ocak'ta.
Çok net iki oldu ama.
Ocak. Ocak bitti işte. İki,
Evet.
Abi bir tane sigaranızı alabilir miyim?
üçüncü seneye gidiyor.
Değil mi?
Bunu içelim.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar.
Senin sigaran nerede mi?
Reynmen'in yalnız dehşet bir motoru var.
Değil mi? Onu bir çekeyim abi.
Kaskları inanılmaz.
Evet.
Motorunu gösterse bir sorun olur mu?
Yo göster abi.
Go and try your luck, test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang, Mister Officer. Please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up. Then that be poking out them jeans up and sparking up. Like the fireworks, I keep the flame. Heard you barking up. This the wrong tree, I got the strings, yeah, I'm charging up. They can't keep up, got them looking drained. Now they walking up, trying to put the face to the name.
O mavi de var zaten sende. Sen de bundaki her şey.
Harbiden kıyak duruyor.
Sen de matlaştırsan nasıl durur abi araba?
Mat mı?
Aynen.
Pembe mat mı?
Aynen. Ya da bej mi desem.
Mat pembe ha.
Çünkü bunda bir mat bir şey duruyor, ağır duruyor böyle.
Tam alaman kesiyle yakalım.
Bu arabamız Ali Bey'den bize hediye gibi her videoda çıkıyor maşallah.
Açtığımda da
Porsche'un videosu bu video. Ali Bey bir dahaki video.
Senin mi abi araba?
Evet evet Ali'nin
Ali'nin.
Öyle mi?
On, on.
Memnun oldum abi Yusuf ben.
O da onun, o da onun. Burası Ali'nin garajı ya.
Ali takılıyor. Ali'nin garajı.
Ne var, hepsi senin mi abi?
Ha.
Abi Allah daha çok versin. Vallahi. Aa bunlar da Ford lan.
Ali'nin garajı.
Evet.
Aynen.
Wow, bu da iyiymiş ha, janta bak.
Yusuf'un bir tane Aventador macerası var. Biliyorsun bir video klip çektiğinde.
Evet.
Ee, bir tane ön tampon kapağı <laughs> düşmüştü bize bir.
Ön tampon kapağı değil, ızgara gibi bir şeydi o. Ne var mı bu?
Izgara düşmüştü. Allah şey.
Ha bu bu bu.
<laughs>
Bu bu. Bunun Allah belasını vermesin.
Bu bu.
Bu yolda giderken düştü moruk. Hiç anlamadık bile.
Giren bana girdi.
on bir bin liraymış. O bir tanesi.
Hayda.
O, da, o zaman öyleydi düşün. Mustafa Gül'ün suçu ne?
Evet, bu biraz kuvvetli.
Abi ben seni duydum daha önce. Sen biraz tehlikeli de kullanıyormuşsun.
Evet öyle biraz.
Bir gitmeyelim mi abi şurada?
Ya o yüzden gitmeyelim ne olur.
Ben normal sürebilirim istiyorsun.
Gitmeyelim abi ne olur.
Yusuf abi gazlayalım mı şurada?
Nasıl?
Ali abi de izin verirse.
Yok.
Lan en son arabadan indi lan korkudan.
Allah göstermesin şimdi bunun da bir yere düşer falan durduk yere. <laughs> Ya araba alıyorum elimde kalıyor, bende patlıyor.
Ben, ben sakinim mesela, düz basıyorum duruyorum. O kadar. Ali bir gidiyor gelmiyor.
Ya tamam. Ne ya?
O da kim?
O da Mitsubishi abi.
O da offroad ha. Şu şeyde mi? Offroad'da mı yoksa diğer mi? Abi görüşürüz, kendine iyi bak. Çok memnun oldum abi. Eyvallah abi, sağ olasın.
Bir dakika. Gel Musa burayı çek.
Bak mavi yaptım, beyaz yaptım.
Bak burada. Aa, karışık yaptım.
Gel gel. Şuraya bak.
Bak burada ayrı ayrı ayırabiliyorsun ya.
Gayet iyi abi. Abi sizde. Vallahi sizde. Biz durdukça aklımız kurcalanıyor bizim. Kur'an çarpsın.
Mustafa abi sen tahminen beni ne zaman savunursun artık böyle? Hani gerçek, daha doğrusu gerçekleri ne zaman konuşursun?
Savunmam. O çocuk benim yanıma ilk geldiğinde abi senin gibi yakışıklı karizma kırk bir yaşında olup da böyle adam gördüğünden ben hiç yalan söyleme.
Ya o, o bir yalan söylemiş, o bir bok yemiş yalan söylemiş. Ne yapsın?
<laughs>
Doğru muydu peki, yalan mıydı abi gerçekten?
Vallahi hala gerçek. Hala fikrim aynı yönde yani.
Moruk kime göre ya? Kime göre? Herkese göre konuşamaz ki.
Lan yürü git vitaminsiz ya.
Ona göre.
Yürü git.
Abi bak beni de çekici bulan kızlar vardır illa ki. Anladın mı? Her şey kas değil.
Tabii canım, herkesin bir herkesin bir popisi var.
Biraz da buraya geliştirmek lazım. Evet.
Tabii.
Buraya geliştirmek.
Şov yapsan abi.
Started from the mud, now you see us going up. Numbers never lie, now you see us blowing up. People used to front, now you see them showing up. So what's up? I've been down and out, but love, keep it a buck, I don't always been one up on all of these. They be trying to front for all of these. I ain't got time cause they all in their feelings. Ice of the gang and we making a killing. It's twenty twenty and they notice the vision. You be the hero, I'm playing the villain, the underdogs. And we walk in the building, we getting money, yeah, they think that we dealing. They talking hot, yeah, f they opponents, and we won't stop till we all touch a million. Don't ever forget, but we probably forgive 'em. I'm living, taking the cards that was given, my blessings is already written. Wrapped it up.
Hadi bay bay. Evet, Reynmen arabasını gördü arkadaşlar. Biz de göreceğimizi gördük gerçekten. Şimdi dışarıda diğer araçlara bakınca ne kadar aradan farklı şekilde sıyrılıyor Aykut Bey. Bir Amerika'yı görmüş, Almanya'yı görmüş olarak sizlere soruyoruz efendim.
Bu ülkeye jantlar fazla.
Bu ülkeye jantlar fazla dedi ve o jantın hikayesi, üstünde bir kaktüs şeyi vardı değil mi muhabbeti? Neydi o?
Cactus Jack.
Kaktüs çek.
Travis Scott'ın.
Travis Scott'un jantı.
Ha, Reynmen bilir böyle işleri ya. Gerçekten birazdan yürürken neler olacak ben de bilmiyorum. Bak oradaki logoyu falan görüyorsun.
Evet.
Yıldız tavanıyla, tavandaki o muhteşem ledleriyle, karbon skubuyla ve Aykut'un muhteşem dokunuşlarıyla arka tarafı falan muhteşem oldu. Şimdi bir çekiciyi görelim. Sonrasında devam edelim. Ne dersin?
Olur abi.
Hadi bakalım Reynmen'i şaşırtmaya.
You stare into my eyes and it makes you wonder.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Your old squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a six four four. Cash money like five oh four. Ball like A D two four. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up.
Kırmızı.
Abi çok güzel olmuş.
Değil mi? <laughs>
Abi bunu <laughs> şey gibi olmadı mı?
Biraz presledik ama.
Abi çok güzel olmuş ya. Vallahi.
Yakışıklı rağmen.
Ne yapıyorsun abi?
Geliyor.
Vay! Bir de şöyle bakayım. As oğlum bu ne lan?
Ona yol vermeyeceğiz de kime vereceğiz amına koyayım?
Abi hoş geldin. <laughs> Ya abi, abi araba jilet olmuş.
Jilet yakıyor. Ebo, İbo dur, uzak dur sen oradan.
Ben bilmem ki bu araba ezden.
Nasıl olmuş kanka?
Kanka güzel olmuş ya. Baya, baya güzel, fena. Ayol, arabayı deyince ayol. Ayol.
Mercedes.
Aynen.
Bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum. Acayip olmuş. Acayip.
on beş saniye geçti.
Ama biz sen buradan gelirken bir şey fark ettik.
Ne yapıyorsun ayol?
Üst sol sol üstteki şey tam atmıyor abi.
Aha.
Bir şey atsana abi, selekt, selektör uzun.
Uzaktan öyle gözüktü bence.
Oğlum bu ne lan? Bu ne lan?
Bak. Çok güzel. Görüyor musun?
Benim en beğendiğim yer jantı zaten.
Vallahi güzel kanka.
Aynen.
Ama Ben yok sevmem pembe.
Gel, gel sen seversin gel. Seversin yok yok İbo içeni seversin.
Gel gel. Oo, benim doğum tarihim neydi o?
Senin doğum yıldız haritan.
İyi. Doğduğum günün yıldızları.
Evet.
Teşekkür ederim. Ya gel sarılacağım salak. <laughs> Bunu kadar sevdiğini bilmiyorum.
Beğendin mi abicim?
Bayağı güzel olmuş bu arada.
Ha?
Bayağı güzel olmuş.
Ne haber yakışıklı?
Hoşuna gitti mi?
Güzel olmuş.
Artık saçlarını buradan tarayabilirsin. Hafif şöyle bir diz çöküp şöyle.
Bu çok iyi lan.
Seversin.
Seni severim Mustafa. Ayol bak.
Ayol. <laughs>
Geliyor, dokununca ayol diyorum.
Bu, bu tarz triplere girmeyin ya. Niye böyle şeylere giriyorsun kardeşim?
Şimdi bir tane Lamborghini geliyor. Onu da sana zahmet olmazsa kaplama falan filan.
Evet.
Bir tek sana güvenebiliyoruz. Sana emanet edebiliyoruz. Arkadaşlar güvenle
<laughs> Ona da selam olsun.
Or orayı biple, tamam mı? Orayı biple.
Tamam.
Yok ne selam olacak ya. Çin malı, Çin malı ürünler koyuyorlar. Kanka iyi biple ha.
Buna bir şey demedi değil mi?
Tamam tamam sıkıntı yok.
İbo'yu katla sen, İbo'yu kes.
Biz o gün gittik pembe ya.
Konu dağılmadan
Evet.
şu görmüş olduğunuz Brabus'un sertifikası Reynmen Bey.
Efendim gerçekten
Mühürlü beyefendi.
şekil yapmazsa sevinirim ama yani.
He, ona...
Bu şekilde
Bot, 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 bot.
bu arabanın yanına
<laughs> Hoş geldin.
çok iyi.
Buyur kardeşim.
Bunu
Dünyanın her yerine geçerlisin artık.
abi bir şey diyeyim mi? Kalitesiniz, markasınız be. Ha?
Biz de kendimize...
Oraya da Reyna Bus yazsaydın.
Sado nasıl?
Abi renk bayağı iyi olmuş ha.
Değil mi?
Ekmek Kur'an çarpsın. Abicim merhaba.
Nasılsın? Hoş geldin.
Abi niye ekmek kuran seni çarpsın?
İyiyim. Sen nasılsın abi?
Çok şükür ben de iyiyim vallahi. Ne olsun.
Yusuf güle güle kullan.
Allah razı olsun kanka, sağ ol.
Muhteşem olmuş.
Abi ama plastikler biraz.
Oğlum ama yani İbo ama plastikler falan biraz deyip bastırırsan öyle bırak kalsın ya.
Ne yaptın gelen sekreterim? Ne haber? Uğraşıyoruz İbo'yla. İbo, biz sana bastırıyoruz oğlum.
Aykut'a.
Ha? Biz sana bastırıyoruz mu?
Tamam tamam tamam.
Ha? Abi süper bir kullanan adam ne anlar ya?
Moruk bak benim de arabam bu, tanıt biraz gel.
Gel.
Ardahan'a vermiştim bir tur atsın diye.
Hayırlı olsun kanka.
Aslanım anahtarı getirsene bana. Ardahan'a vermiştim bir tur insin diye, o da sağ olsun getirdi.
Bir şey diyeceğim.
Biz bir renk yoktu.
Ben ben şu ben şu
Yusuf biraz şey yaptı ya.
Spor bir renk.
arabamı bir çekebilir miyim?
Tabii ki.
Abi benim arabayı da mı kaplasak ya?
Arabamı bir çekebilir miyim?
Söylemeye çekiniyorum ama Lambo'dan ben söylesen sonra bizim arabayı da kapladık.
Yani ara sıra çekerken de bizi çek.
Bak görüyor musun? Bakayım cevap bile vermedi. Aga bunların gerçek
Abi
Ya ben anlamıyorum seni ya.
yüzü bu ya. Bak gerçek.
of of güzelliğe bak ya, güzelliğe bak.
Bak buradan geçecek, bak bak geçme.
Bir saniye abi.
<laughs> Şimdi her hikaye çok farklıdır. Reynmen'in hikayesi de zaten bilen bilir, bilmeyen de zaten rahatsız olur, çeker gider. Biz rahatsız olu, o, etmeyi çok seviyoruz. Sana her zaman söyledim.
Evet.
Sıra dışı ol dedim.
Evet.
Onu da başardın çok şükür.
Sen ama benim kafamı hep yakaladın abi, biliyor musun?
Evet.
Sen beni hep anladın yani.
Her zaman.
Hakikaten bak.
Çünkü biz başka dünyalardan, o jenerasyondan.
Evet biz hakikaten, evet biz başka dünyaların insanlarıyız abi yani. Şey olarak değil hani.
Abi bak.
<laughs> Bitti artık falan değil mi? Ayrılık videosu abi, biz başka dünyaların insanlarıyız.
Evet. Evet, aynen öyle.
Başka garajlar.
Kendine çok iyi bak.
Şöyle bak. Galada tanıştık. Instagram'dan Jetta'sı vardı. Jetta'yı nasıl aldığını, borçlu açtı onu da biliyorum.
Evet.
O zamandan bu zaman o B M W'de yaşadığı heyecanı katı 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 mislini biliyorum.
Evet.
Şimdi bunda, şimdi tabii ki daha da üstüne koyarak gittiği için e, insan nefsiyle böyle sürekli mücadele veriyor. Bu şu anda seni doyuruyor. Böyle alttan alttan süper doyuruyor.
Tabii.
Ama belli bir zaman gelecek, geçecek. Sonra diyecek ki Mustafa abi bir daha bir çılgınlık yapalım.
Evet.
Reynmen çılgınlığı hiçbir zaman bitmeyecek arkadaşlar. Allah sağlık sıhhat versin. Her şey gönlünce olsun.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
İnşallah ağız tadıyla güzel şekilde devam edersin yoluna.
Gerçekten. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Seni tanımak güzel. Gerçekten bu eve geldik gittik. Abi kardeş gibiyiz. Hani müşteri muhabbeti ayrı bir şey de millet şimdi şey diyor işte. Abi Reynmen para veriyor mu? Abi şey oluyor mu? Böyle olmuyor. Biz buralarda para pul konuşmuyoruz arkadaşlar. O bizim kendi ticaretimiz. Ticaret parayla, dostluk tonla. Anladın mı?
Aynen öyle abi.
Onun için boş ver. Sal gitsin.
Para her zaman gelir gider ama bir dost, bir abi, bir kardeş kolay kazanılmıyor yani.
Hepimiz ya.
Gerçekten.
Kapımız, kapısı açık, bizim de kapımız açık. İnşallah yeni iş yerine de bekleyeceğiz seni.
Eyvallah abi.
Her şey gönlünce olsun.
Gördüm bayağı iyi gidiyor abi.
Üstüne koyarak.
Bitti.
Bitti. Hadi.
Aynen öyle.
Oh yeah. Reynmen ailesine sevgiler, saygılar. Şimdi fotoğraf zamanı. Fotoğraflardan sonra Yusuf artık.
Ben mi yaparsam bana saldırın.
İstanbul
Piyasa yapacağım abi biraz.
<laughs> Piyasa.
İstanbul'u yak be kardeşim.
Biraz piyasa yapacağım abi. Arabayı harbi bir havalı korna gider ama. Ne diyorsun? No, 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 no.
Aykut Bey
Aykut abi orada dişini sıkıyor. <laughs> Ulan bu arabayı pembe yaptın. Bir daha mı?
Ne? Ne o tren tren kornaları var ya.
bir bir
E yapmayalım mı?
tamam bir, bir onun bir de mor altına lamba istiyoruz.
Sen şu an içinden geçiriyorsun abi. Diyorsun ulan zaten pembe yaptım arabayı. Bir de havalı korna diyorsun. Bak senin havalı korna.
Ama tren kornası gider.
Almanca konuşabilsin, biz anlamayız. Oradan giydiririz.
Ben anlarım abi biraz.
Ha?
Ben anlarım.
Anla lan. Anla.
Ben ben anlarım.
Konuş.
Ben biraz biliyorum abi. İş will falan.
Hop.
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 Hop hop.
Hop.
Sana demiş olması lazım.
Hayır hayır ortaya söyledim abi.
<laughs> Ha, sana.
A asla.
Niye bana geliyor lan arkadaş?
Yok. Şey biliyorum abi.
Oğlum pembeyi sen istedin.
Şey biliyorum. Du hast wunderschöne Augen. Biliyorum.
Her havuzun dibi aynı falan gibi bir şey.
Biliyorum. Her Hausen die Beine.
Siz öğrettiniz değil mi bunları?
Yok o öğretmedi abi.
<laughs>
Ben biliyorum abi. Kas bu da kas.
Aykut Bey size de teşekkür ederiz. F üç yüz elli beş ailesi Aykut Kara.
F üç yüz elli beş gerçekten iyi ki varsınız.
Evet.
Yani F üç yüz elli beş olarak değil ama Aykut abi olarak seni tanımaktan çok mutluyum abi.
Evet.
Tabii ben
Evet, doğum gününde hatırlıyorsan gelmiş tesadüfen.
Gerçekten. Evet yani bak her işte bir hayır vardır abi biliyor musun?
Aynen.
O gün mesela hiç böyle bir muhabbetimiz olmamıştı abi ama bak nereden nereye?
Aynen aynen. üç. Nereden nereye? Hayat bir yerlere götürür.
Cuma, Cuma sağ olsun. İlginç bir hikayeye sahip olduk abi biz.
Evet. Henüz arabanın tadını çıkartmadan arkadaşlar bir dahaki level'a nasıl geçeriz abi? Ne renk yaparız Mustafa abi? Jantı bronz mu boyarız abi? Dışını ne renk kaplarız demeye başladı.
Evet.
İşte insanoğlu böyledir.
Bir tane ama çok iyi bir kombinasyon var. Şimdi paylaşmayalım onu da.
Evet.
Acayip bir renk kombinasyonu. Acayip.
Şimdi şimdiki elimizdeki kombinasyonumuz neydi arkadaşlar? Instagram'a yazdı. Toz pembe <laughs> hayallerimiz vardı.
Kombinasyonu. Ha.
Tozu gitti, pembesi kaldı.
Toz gitti, pembesi kaldı.
Elimizdeki pembe bir folyo. Yani tabii ki pembe derken böyle aşırı bir pembemiz değil. Hepimiz hep beraber bakıp tadını çıkartıyoruz.
Tozu, pembesi gitti, tozu kaldıydı.
Bir şey diyor musun takipçilerine?
Arkadaşlar hepinize videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer G M G Garaj YouTube kanalına hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve video hakkındaki görüşlerinizi yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar.
Çok çok YouTuber'cı oldu.
Ben çok özlemişim abi.
<laughs> Evet.
Çok özlemişim.
Sen
Evet.
Çok özlemişim harbiden.
özlemişsin abi.
Musa bana dedirttiremiyor onları, söylemiyorum. Abi söylesene diyor, yok diyor.
Ben seni yerine söylemiş bulundum.
Önceden şey de diyordu.
Her videonun sonuna burayı al koya.
Aynen, kopyala yapıştır abi, doğru
Ben
Aynen güzel.
söylüyor.
size outro yaptım.
Tamam.
Evet bak izin de aldık, kopyala yapıştır abi.
Tamam.
İki video maksimum. Üçüncüye telif gelir abi.
<laughs> Anlaşma.
<laughs> Yap.
Üçüncüye telif gelir.
İyi bak kendine, her şey için sağ ol.
Abi muhteşem oldu gerçekten.
Kesinize bereket.
Elinize kolunuza sağlık.
Görüşürüz.
Yakışıklı. Gel bakalım. Hoppa.
Kaldırma kaldırma.
Oo, sabahtan beri böyle var ya öpesim vardı. Oh maşallah kuçuma. Biz kaçar.
Abi kendinize çok iyi bakın.
Yolumuz uzun. İyi bak kendine. Kazası belası yepyeni bir projede yeniden görüşürüz inşallah.
Eyvallah.
Her şey gönlünce olsun.
İnşallah abi. Abi. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum hakikaten, elinize sağlık. Bayağı sürdü ama ne kadar sürdü abi?
on gün.
on günden fazla sürdü. Dur abi. Ne zaman? Harbi ne kadar oldu?
Mayıs'ın sonunda verdin abi.
Mayıs'ın sonunda mı? üç hafta.
E tamam işte.
üç hafta olmuş. üç hafta
E doğal.
Senin suçun ama.
jantlar bayağı bekledik.
Rengi seçemedin.
Evet. Ama ben zaten rengi seçmeden önce şey jantlar gelmemişti daha. Jantlar bela ya. Bu arada arkadaşlar hatırlatmakta fayda var.
Senin suçun ya. Bırak konuşma.
Jantlar Avrupa'da tek. Yanlış mıyım?
Doğru.
Avrupa'da tek.
Seversin.
Harbi severim ama.
Aynalı Reynmen.
Çok iyi.
Hadi bakalım. Kapatıyoruz.
Hadi bakalım kolay gelsin.
bir, iki, üç. Bir acayip zor yarış.
Sen de abi.
Sen biraz daha alta alta gel.
Feyzi Usta, bagaj spoilerı kaldı mı bizde?
Alttan bak. Biraz eğil abi, eğil.
Bir tane bagaj spoilerı var mı bizde daha?
Ha. Kemer şeyi bulamadım diye burada buldum.
Çok çok. Hiç ummadım bir anda.
Ay yemin ederim. Bak yamulmuş.
Kesin o mu abi sen onu?
Oh rahatladım abi. Yemin ederim rahatladım.
İbo senin aklının yayını s**eyim.
Oynadı. Eğer bunu koymazsan kameraman senin de.
Aa!
<laughs>
Nasıl ya? Bunu nasıl yapıyorsun abi?
Mert demin gelemedi.
Özel yetenek.
Bak dönüyor dönüyor bir de bak. Adam beyninin her iki lobunu da kullanabiliyor.
<laughs>
Şşş, biz de ölmedik Musa Gönüllü.